Evet arkadaşlar, herkese tekrardan merhaba. Dün yoğun bir tempoda gezmiştik. Bugün biraz sizleri dinlendireceğim. Yavaş bir tempo olacak. Üç durağımız var bugün. Ve hepsi de birbirine yakın. Ee, otobüse tekrardan in binle uğraşmayacağız. Üçü de yürüme mesafesinde. Bugün biraz daha rahat bir şekilde bir gezimiz olacak. Dün, düne nazaran. Evet, herkes toplandı mı? Herkes toplandıysa anlatmaya başlayayım. Ee, çünkü tek tek tekrardan anlatmak istemiyorum. Herkes toparlandı değil mi? Evet, tamam. Okey, en baştan başlıyorum. Evet arkadaşlar, dünkü Beylerbeyi ziyaretimizden sonra gün sonunda sizlere otele bırakırken bahsetmiştim. Bugün üç durağımız olacak. Ee, üçü de Beylerbeyi Tophane Meydanı'nda bulunan yerler. İlki, ilk durağımız Tophane Çeşmesi olacak. Tophane Çeşmesi'nden sonra bir otuz dakikalık ara vereceğiz. Ee, orada resim çekmek isteyenler olur diye. Hem de ihtiyacınızı da giderebilirsiniz. Yemek, içmek almak isterseniz, kahve almak isterseniz yakında Galata Port var. Ya da gezmek isterseniz Galata Port'a da gidebilirsiniz. Bir otuz dakikalık aramız olacak. Ee, ben zamanı söyleyeceğim size. Ne zaman buluşacağımızı da söyleyeceğim. otuz dakikalık aramızdan sonra tekrardan Tophane Çeşmesi'nin dibinde buluşacağız. İkin, akabinde ikinci durağımız olan Tophane-i Amire'ye geçeceğiz. En son durağımız da Kılıç Ali Paşa Camii olacak. Üçü de yürüme mesafesinde. Bugün rahat bir gezimiz olacak. Ee, herkes tamamdı herhalde. O zaman ilk önce otobüsümüze binelim. Otobüsümüze binelim ve yolumuza koyulalım. Size göstermek istiyorum. Dün WhatsApp grubundan da sizlere iletmiştim. Bu durağımız İstanbul'un Beyoğlu ilçesinde bulunan üç tane tarihi yapıtımıza sahip. Bunları ziyaret edeceğiz. Bugün gezimizi ilk olarak Tophane Çeşmesi'nden başlayacağız. Molamızı vereceğiz. Tophane-i Amire'yi gezip Galata Port'u görmek isteyenler görecek. Sonradan Kılıç Ali Paşa Camii'mizi gezip ziyaretlerimizi bitirip e, akşam yemeğine beraber geçeceğiz. E, resimde gördüğünüz gibi çizim var burada. Üç yapıtı da gösteriyor. Eski Osmanlı tarzı bir çizim. E, üç yapıtı da bir resimde gösteriyor. O yüzden bunu sizlere göstermek istedim. E, Tophane Çeşmesi demiştik. Evet, Tophane Çeşmesi'ne vardık. Şimdi gezmeye başlayalım. Tophane Çeşmesi diğer adı ile birinci Mahmut Çeşmesi olarak da anılır. İstanbul'un Tophane Meydanı'nda yer alan bir çeşmedir. Tophane Meydanı da İstanbul'un Beyoğlu'nda yer alır. Şu anda biz İstanbul'un Beyoğlu semtindeyiz. Burada e, İstanbul'un doğu doğal yapıtlarını, eski yapıtlarını görebilirsiniz. Onlar bozulmamıştır. Ee, Osmanlı Padişahı birinci Mahmut tarafından bin yedi yüz otuz iki yılında yaptırılmış bir camidir. İstanbul'un üçüncü en büyük çeşmesi olarak bilinir ve şehirdeki en yüksek duvarlı çeşmedir. birinci Mahmut Han Çeşmesi adıyla da bilinir bu çeşmemiz.
Tophane Çeşmesi bin yedi yüz bin yedi yüz kırk yılları arasında meydanların ortasına yapılan geniş saçaklı anıtsal meydan çeşmeleri arasında görkemli bir yer edinir. Bu dönemde çeşmelerde klasik Osmanlı üslubundan Batı üslubuna geçiş görülür. Bulunduğu alanı heykelsi duruşuyla anıtsallaştırıp yeni bir boyut kazandıran çeşmelerdir. Osmanlı'da çeşmeler ve bu amaçla da yapılırmış. Hani hem o bölgenin sembolü hem de güzel bir yapıt, güzel, göze güzel gelen yapıtlar yapılırmış. Ve aynı zamanda çeşme olduğu için insanlara hayrat olarak da düşünülürmüş. Anlatmaya devam edelim. Tophane Çeşmesi yapıldığı dönemden itibaren üç kez onarım görülmüştür. Bunlardan ilki bin sekiz yüz otuz yedi yılında gerçekleşmiş. Çeşmenin üst örtüsü tamamen değişmiştir ve teras çatı yapılmıştır. bin dokuz yüz elli altı ve elli yedi yıllarında ise kentsel dönüşüm müdahaleleri kapsamında İstanbul Sular İdaresi'nce restore edilmiştir. Bu onarımdan elli yıl sonra Sakasu tarafından restorasyon çalışmasına yeniden başlanmış. Restorasyon çalışmasında on beş mimar ve dört hattat görev almıştır. Birçok kez restorasyon görmüş bir çeşmeye bakıyoruz şu anda. Zamanla kıyının doldurulmasıyla denizden uzakta kalmıştır. Önceden denizin dibine, denize çok yakın bir çeşmeymiş. Ee, çeşme gümrük emini olan Ahmet Ağa'nın Ağa'ya yetmiş altı bin kuruş seksen dört akçeye yaptırılmıştır. Çeşme yapılacağı zaman burada bulunan tüm dükkanlar yıktırılarak meydan açılmış, çeşmenin açılışı ile Taksim suyu sistemi faaliyete girmiştir ve padişah Taksim'den suyu kendi eliyle salıvermiştir. Ve, e, görüyoruz ki çeşmeler ne kadar önemli ki e, yapıldığında çeşmenin etrafı açılmış, oradaki dükkanlar, mağazalar taşınmış, alan boşaltılmış. Yani buradan da o zamanlar çeşmeye verilen önemi görebiliyoruz. E, yapılma amacına gelirsek, temizlik ve su içme amacıyla yapılan çeşmelerin yapımında bin yedi yüz bin yedi yüz kırk yılları arasındaki dönem klasik Osmanlı üslubunda Batı üslubuna geçiş dönemidir. O yüzden e, yapının dış dokunuşlarında Batı üslupları da görülmektedir. Bu dönemde mevcut ya da açılan meydanların ortasına geniş saçaklı anıtsal meydan çeşmeleri yapılmıştır. Ve bunlar bölgeyi sembolize eden tarihi yapıtlardır. Ve bunların estetiğine dikkat edilmiştir. Birçok hattat çalışmıştır. Tophane Çeşmesi de bu dönemin bir eseridir. Çeşme gümrük emini olan Ahmet Ağa'ya yapılmış ve e, su temin etmek için yapılmıştır. Yani burada insanlara aslında su temin etmek için yapılan bir çeşme. Aynı zamanda oranın e, sembolü olarak yapılmış. Deniz kenarına yakın bir çeşme olarak yapılmış. Etrafı boşaltılmıştır. E, hem insanlara su tedarik etmek için, hem bölgeye su tedarik etmek için, hem de o bölgeye yapılan güzel bir görsel olsun diye bu yapıt, bu çeşme inşa edilmiştir. Devam edelim. Çeşme kare plan üzerine işlenmiş olup dört yüzü de mimari ayrıntı olarak birbirinin aynısıdır. Yani sağ tarafına da baksanız aynı, sol tarafına da baksanız aynı, önü ve arkası da aynı şekilde. Hepsinde çeşme var, üzerinde bir motif var, saçaklar var. Çeşme yapıldığı dönemin zevkine uygun olarak bitki motifleriyle bezenmiştir. Taş süslemede saksı içindeki meyve ağaçları, vazoda çiçek görüntüleri de yer alır. Dışında zaten böyle dışarıya doğru çıkan, kabaran saksılar var. Onun içerisinde de çiçekler görebiliyorsunuz. Tabi bu resimde çok fark edemiyorsunuz. Tabi gördüğünüz gibi dışı çok restorasyon gördüğü için eskiyle şimdiki zamanı karşılaştırdığımızda belli dokunuşlar kalmış ama belli dokunuşlar değişmiştir. Bunda mesela saçak ilk göze çarpan nokta. Ee, bu motifler dikdörtgen şeklinde kenarlara sıralanmıştır. Dönemin mimari sentezini özgün halde günümüze taşıyan Tophane Çeşmesi şu anda Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün mülkiyetindedir. Ve son slaytımıza geçiyoruz. Burada gördüğümüz gibi Tophane Çeşmesi güneyden Kılıç Ali Paşa Camii, Nusretiye Camii ile batıdan e, Tophane-i Amire, doğudan Rıhtım ile çevrili Tophane Meydanı'nın ortasına inşa edilmiş bir çeşmemizdir. Evet arkadaşlar, öncesinde de bahsettiğimiz gibi ee, şimdi ufak bir ara veriyoruz. Tophane Çeşmesi, Tophane Çeşmesi gezimizi bitirdik. Aramız otuz dakikadır. Şu anda saatimiz on bir otuzu göstermekte. Ee, on ikide tam yine aynı şekilde Tophane Çeşmesi'nin şu an bulunduğumuz noktada buluşacağız. Arzu eden çeşme ve çeşme çevresinde ya da meydanda fotoğraf çekebilir, resim çekebilir. Arzu eden de hemen karşıda arkanızda görüyorsunuz Galata Port var. Orada yürüyüş yapabilirsiniz. Orada da resim, fotoğraf çekebilirsiniz. Kahve ve yiyecek alabilirsiniz. E, lavabo ihtiyacı olan da orada giderebilir. Saat on ikide yine şu anda bulunduğumuz yerde görüşeceğiz. O zaman herkese görüşmek üzere. Dikkatli olun, kaybolmayın. Bir durum olursa beni her zaman arayabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, herkes geldi mi? Toplandık mı? Remziler burada, Cengizler geldi mi? Aysu tamam. Herkes tamam. Zaten bu üçlü de geldiyse bütün ekip gelmiştir diye umuyorum. Tamam. Şimdi arkadaşlar hemen arkamızda gördüğünüz Tophane-i Amire'ye geçeceğiz. Hadi yürüyelim geçelim. Galata Port'u gezmiştik. Evet, e, Tophane-i Amire binası on beşinci yüzyılda Bizans döneminde Metopon adlı bölgede kurulmuştur. Sultan ikinci Mehmet tarafından fetihten sonra kurulan top döküm merkezi Osmanlı ordu ve donanmasının kullandığı askeri topların üretildiği yerdir. Yapılma amacı neymiş? Askeri topların üretildiği yermiş. Bina bin sekiz yüz ellilerden sonra Osmanlı İmparatorluğu'nda silah sanayisinin ve silah ticaretinin merkezi haline gelmiştir ve en büyük üretim yapılan yerlerden birisiymiş. Osmanlı İmparatorluğu'nda Fatih Sultan Mehmet'in yaptırdığı ve uzun yıllar top dökümünün gerçekleştirildiği Tophane-i Amire binası zaman içerisinde birçok padişahın eklemeler yapması ile iş hacmini genişletmiş ve imparatorluğun en önemli asgari sanayi noktası olma özelliğini uzun süre korumayı başarmıştır. Bu şekilde orduya sürekli top, mermi desteği yapmıştır. Üretimine devam etmiştir bu yapı. Evliya Çelebi'ye göre ikinci Beyazıt Fatih Sultan Mehmet'in yaptırmış olduğu Tophane binasının civarına bir takım binalar daha yaparak topçuların ve dökücü ustaların yerleştirilmesini sağlamıştır. O insanlar oralarda konaklamış, oralarda yaşadığı söylenmiştir. Bahsetmiştik ama yapılma amaçlarında yani top döküm ocakları adı verilen yerlerde icra edilirdi. Yani Osmanlı Devleti'nde top döküm ocakları adı verilen yerlerde icra edilirdi. Bu toplar, atılan toplar buralarda üretiliyormuş. Bu çalışmanın yapıldığı binalar yüksek duvarlı, kubbeli, kair ve fazla miktarda bacaya sahip mekanlardı. Çünkü içeride üretilen e, şeyler çoğu şey yakalarak eritiliyor ve toplara dönüştürülüyor. Mermilere dönüştürülüyor. Bu ateşin çıkardığı bir duman var. O yüzden çok katlı, çok fazla, çok adet baca var ve kubbe şeklinde de dumanı ve havayı dağıtması için ya da tutması için kubbe tasarımı yapmışlar. Ayrıca top dökümü için zemine açılmış büyük çukurlar, erimiş maddenin taşınması için kullanılan künkler ve döküm esnasında çıkabilecek yangın tehlikesine karşı su sarnıçları vardı. İstanbul'da bulunan Tophane-i Amire binasında top dökümünden dolayı meydana gelen büyük alevlerin çıkabileceği yangınları engellemek amacıyla bal dolu fıçıların hazır tutulduğu bilinmektedir.
Devam ediyoruz. Ee, Kanuni Sultan Süleyman'ın yaptığı bu yapı bin yedi yüz kırk iki yılında geniş çaplı bir tamirat geçirmiştir. bin yedi yüz kırk üç tarihinde tamamen yıkılmış ve bugünkü halini yeniden kazanmıştır. Ve birçok kez de e, içinde tabii yangın çıkmış doğal olarak. Bu şekilde ufak restorasyonlarda görmüştür. Üçüncü Ahmet'in emriyle Sadrazam Damat İbrahim Paşa tarafından yaptırılmıştır. bin sekiz yüz elli yılında Zeytinburnu Demir Fabrikası'nın tam kapasiteyle çalışmaya başlamasıyla birlikte Tophane-i Amire'deki top dökümü yavaş yavaş kaldırılmış ve top dökümü ve birçok döküm işleri de Zeytinburnu Demir Fabrikası'nda yapılmaya başlanmıştır. Yani burası yavaş yavaş işlevini kaybetmiş. Buradaki işlem Zeytinburnu Demir Fabrikası'nda daha büyük olan bir yerde yapılmaya devam edilmiş. Buranın da üretim kapasitesi gitgide azalmış. Şimdi e, Mimar Sinan Güzel Sanatlar Merkezi olarak kullanılmakta. İçinde farklı farklı müze holleri var. Farklı konulara sahip olan müzeler ve sergiler yapılmakta. Müzenin içerisinde biraz nefeslenip dinlenebiliriz. Ben de sizlere bu arada biraz müzenin gelişiminden bahsedeyim. Bu bina ve bu müze bin dokuz yüzlü yıllarda bir süre eğitim merkezi olarak kullanılmıştır. bin dokuz yüz elli sekiz yılında askeri müze olarak kullanılması gündeme gelmiştir. Fakat bin dokuz yüz doksan iki yılına kadar çeşitli düzenlemeler geçiren Tophane-i Amire binası bu tarihte Mimar Sinan Üniversitesi'ne devredilmiştir. Günümüzde Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi Tophane-i Amire Kültür ve Sanat Merkezi olarak hizmete açılan bu tarihi askeri binada Tophane-i Amire beş kubbe, Tophane-i Amire tek kubbe ve Tophane-i Amire sarnıçlar olmak üzere üç ayrı sergi holü bulunmakta ve bu mekanlarda yurt içi ve yurt dışı sergiler düzenlenmektedir. Bir sürü yerli halk ve yabancı e, turisti de ağırlamaktadır. Evet, bu şekilde Tophane-i Amire gezimizi de bitiriyoruz. Sorunuz yoksa şimdi bir sonraki durağımız olan Kılıç Ali Paşa Camii'ne gidiyoruz. Yürüme mesafesi üç dakikalık bir yolumuz var. Yoldan karşıdan karşıya geçeceğiz. E, trafik ışığından, e, yürüme bandından geçelim, yaya geçidinden. Çünkü arada tramvay da var. Tehlikeli olmasın, bir problem yaşamayalım. Sizi sağlam teslim aldım, sağlam teslim edeyim. Evet, şimdi Kılıç Ali Paşa Camii'ye gelmiş bulunmaktayız. Kılıç Ali Paşa Camii hemen zaten yine Tophane Çeşmesi'nde bulunmakta. E, Tophane Meydanı'nda bulunmakta. Tophane Çeşmesi'nin hemen yanındadır.
Ee, Kılıç Ali Paşa Camii, Kaptanı Derya Kılıç Ali'nin Mimar Sinan'a yaptırdığı İstanbul'un Tophane semtinde bulunan camidir. Camideki iki kitabeye göre miladi bin beş yüz seksen yılında yaptırılmış. Camide bulunan türbeler medrese ve hamamdan oluşan bir külliye de vardır. Yani caminin e, alanı gayet büyük, içinde medrese ve külliye de var. Ayrıca birçok Levent kabristanı da barındırmaktadır bu cami. O yüzden çok e, anı ve ünü vardır. Bunlar arasında en muhteşemi Kaptanı Derya Ateş Mehmet Paşa'nın yelkenli ve kırık direkli lahit mezarıdır. Mihrap cami duvarından dışarıya taşırılmıştır. Giriş avlusundan şadırvanı da vardır ve giriş avlusundan şadırvanı da görebilmekteyiz. Evet, şimdi caminin içine doğru geçelim ana giriş kapısından. Ee, ana giriş kapısından giriş yaptık ve size biraz caminin içindeki yerlerden biraz daha bahsedeyim. Cami hemen karşısında bulunan bir, mey-, e, bir meydan çeşmesi olan Tophane Çeşmesi'nin yanındaydı. Ona uyumlu bir olacak şekilde inşa edilmişti dedik. Mihrap cami duvarından dışarıya taşınmış ve giriş avlusundan da şadırvanı vardır demiştik. Kubbenin iki yanındaki yarım kubbeler gördüğünüz gibi diğer iki yanındaki kemerler ve destek duvarlarıyla cami Ayasofya'nın küçük bir boyutu revizyonundadır. Yani küçük bir Ayasofya'yı hissettirmektedir. Yapısında aynı dokunuşlar kullanılmış. Cami giriş pencere üstleri ve mihrap üstü hatları Karahisar'ı ekolünün son temsilcisi olarak kabul edilen Hattat Demirci Kulu Yusuf Efendi'ye aittir. Bu da güzel bir bilgi. Bunu da paylaştıktan sonra e, bahsettiğimiz alanları teker teker gezmeye devam edelim. iki bin, ben de o sırada sizlere ek bilgiler vereyim. iki bin on bir yılında ciddi anlamda restorasyon geçiren bu camimiz türbe ve hamamı ile İstanbul'un en çok değerli hazinelerinden biri olan Mimar Sinan'a ait bir yapıttır. Külliyenin medreseyi de içerisine alan diğer bölümleri restorasyona alınarak iki bin on beş yılında tamamlanmış ve şu anda gördüğümüz hali almıştır. Evet, gezimize devam ediyoruz. Tophane Meydanı'nda bulunan bu cami Kaptanı Derya Kılıç Ali Paşa tarafından Mimar Sinan'a yaptırılmış. Adı da zaten e, Kılıç Ali Paşa Camii'dir. Kendisi Kaptanı Derya'mızdır. E, bin beş yüz seksen bir yılında inşa edildi bu cami ve hikayesinin şöyle olduğu da rivayet edilmekte. Kılıç Ali Paşa cami yaptırmak için Sultan üçüncü Murat'tan yer ister. Bana bir alan ver der. Sultan da Kaptanı Derya olmasından dolayı Kılıç Ali Paşa'ya denize cami yapmasını söyler.
Denize yakın olsun diye. Çünkü kendisini denizci ve kaptanı derya olduğu için. Bunun üzerine paşa Mimar Sinan ile anlaşır ve Tophane rıhtımının kenarına taş, toprak, moloz yığarak caminin inşasına başlar. Bu nedenle Kılıç Ali Paşa Camii'nin deniz üzerine kurulan ilk cami olduğu söylenir. Çünkü o zamanlarda denize sıfırmış. Hatta denizin üstünde yapılmış. Ee, o yüzden böyle bir rivayet var. Zamanla kıyı doldurularak şu anki halini almış. Şu anda denize yakın ama kara üstünde olan bir camidir. Diyerek e, Kılıç Ali Paşa Camii ziyaretimizi de bitiriyoruz. E, başka sorusu olan var mı ya da eklemek isteyen var mı? Değinmediğim bir şey varsa tamam. Evet arkadaşlar, herkes buradaysa son durağımız olan Kılıç Ali Paşa Camii'nin de ziyaretini bitirerek bugün seyahat programımızı tamamlamış bulunmaktayız. Şimdi gezi programımızdaki şekilde, planlanan şekilde restoranta akşam yemeği için geçeceğiz. Otobüsümüz bizi bıraktığı yerde beklemekte, yani Tophane Çeşmesi'nin karşısında bulunduğu Tophane Meydanı'nda beklemekte. Yine aynı noktaya gidip e, otobüsümüze bineceğiz. E, herkes tamamsa, resimlerini çekmeyi bitirdiyse beraber geçelim. İsterseniz Tophane Meydanı'nda size ufak bir süre vereyim. E, burada da bir resimlerinizi çekin. Saatimiz de zaten e, dört buçuk oldu. Bayağı da gezmişiz, bayağı da anlatmışız. E, otobüse bineceğiz. Hemen yakında bir yere geçeceğiz. on beş dakikalık bir yer. Trafik yok ise Haliç Köprüsü'nün altında bulunan balık ürünleri satan, deniz ürünleri satan restoranlardan birine gideceğiz. E, orada akşam yemeğimizi yiyeceğiz. Akşam yemeğinde e, alkol servisimiz, balığın yanında rakı servisimiz olacak. Arzu eden arkadaşlar keyfini çıkarabilirler. E, restorantımızdan çok geç ayrılmayacağız. Malum e, yine yolumuz var otele kadar. Tam da trafik saatleri olacak. Tabii biraz akşam geç çıkmayı planlıyoruz. Şu anlık saatimiz e, yedi diyeceğiz. Hani orada oturup yemek yiyelim, yavaş yavaş dinlenelim. Bugün biliyorsunuz rahat geçecek demiştik. Yemeğimizi yiyip alkollerimizi içtikten sonra otelimize dönüş yapacağız. Dediğim gibi restorandan ayrılma saatimiz saat sekiz. Herkes düzenini ona göre ayırsın. Çünkü alkolü tüketen arkadaşımız var, tüketmeyen arkadaşlarımız var. Çok geç kalamayız. Aynı zamanda geri dönüş yolumuz var ve yarın gezimiz devam edecek. Başka bir sorumuz yoksa e, otobüsümüze atlayalım. Geçelim restorantımıza. Eğlenelim, yiyelim. Yarın tekrardan programımıza devam edeceğiz. İstanbul'un başka noktalarını gezeceğiz. Şimdi sizleri otobüse alalım. Evet, otobüse bindik. Şimdi restoranta geçebiliriz.